Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'te indirime giren ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şöyle kuru yemişlerden başlayalım. Burada tuzlu yer fıstığı var. Simat markasının 200 gram. İndirime girmiş ve fiyatı 34 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Süper Fresh markasının mısır konserveleri de indirime girmiş. Üçlü avantaj paketi. Her bir paket 200 gram ve fiyatı 54 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Dost markasının meyveli sütleri de indirime girmiş. 200 millik sütler. Muzlu olanı, çilekli olanı ve kakaolu olanının fiyatları 8 lira 75 kuruştan 7 lira 50 kuruşa inmiş. Ve 7 Gün markasının portakallı içeceği de indirime girmiş. Şöyle 2,5 litre. Fiyatı 45 liradan 42 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Juicy markasının vişne nektarı da indirime girmiş. Şöyle 1 litrelik. Fiyatı 25 liradan 21 liraya inmiş. Ayrıca bayan atletlerde de indirim var. Şöyle göstereyim. Önü düğmeli. Bu beyaz rengi ve bir de siyah rengi var. Bunların da fiyatı 61 lira 50 kuruştan 55 lira 50 kuruşa inmiş. Işın markasının banyo sabunları var. Burada da şöyle dörtlü olarak satılıyor. Bunların da fiyatı 46 lira 50 kuruşa inmiş. Ve yine aynı markanın güzellik sabunları da indirimde. Bu şekilde beşli paket. Bunların da fiyatı 30 lira 25 kuruşa inmiş. Ve Mr. Green markasının bulaşık süngerleri var. Burada da bu şekilde beşli. Bunların da fiyatı 19 liradan 15 liraya inmiş. Burada ise Bind Activit markasının bulaşık makinesi tabletleri indirime girmiş. İçerisinde 50 adet var ve fiyatı 94 lira 50 kuruşa inmiş. Ve paketli kültür mantarları da indirime girmiş. 400 gram ve fiyatları 39 lira 75 kuruştan 36 lira 75 kuruşa inmiş. Ayrıca yoğurtlarda da indirimler var. Şöyle bakalım, Dost markasının tam yağlı yoğurdu 3 kilogram ve fiyatı 99 lira 50 kuruştan 92 liraya inmiş. Yine aynı markanın bu şekilde küçük yoğurtları da indirimde. Bunlar da 500 gram. Fiyatı 19 lira 75 kuruştan 12 lira 90 kuruşa inmiş. Burada ise Sek markasının laktozsuz yoğurdunu görüyoruz. Bunlar da indirime girmiş. 750 gram ve fiyatı 32 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa inmiş. Peysan markasının tulum peyniri var burada da. Bu da 250 gram. Fiyatı 105 liradan 97 lira 50 kuruşa inmiş. Aknaz markasının tam yağlı beyaz peyniri indirimde.
1 kilogramlık bir peynir. Fiyatı 149 liradan 135 liraya inmiş. Ve şöyle Yelken markasının ezine peynirleri var. 350 gram. Bunların da fiyatı 95 liradan 89 liraya inmiş. Ve şöyle tel peynirleri var. Bu da Binvezir markasının ve 250 gram. Bunun da fiyatı 69 lira 50 kuruştan 59 liraya inmiş. Aknaz markasının 1 kilogramlık toz peynirleri de indirime girmiş. Bu şekilde tam yağlı. Bunun da fiyatı 219 liradan 199 liraya inmiş. Ve şöyle Sek markasının 1,5 kilogramlık toz peyniri var. Bu da indirimde. Bu da yarım yağlı bir peynirmiş ve fiyatı 269 liradan 249 liraya inmiş. Şampuanlardaki indirimlere de bakalım. Şöyle Kapitol markasının şampuanı indirime girmiş 700 milim. Fiyatı 69 liraya inmiş. Ve yine aynı markanın saç kremi var. Bu da indirimde. Bu da 700 milyon, fiyatı 54 lira 75 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.